Uzun süredir ekranlarda gözükmeyen şarkıcı Lerzan Mutlu, sosyal medyada ünlü bir ismi kastederek olay göndermelerde bulundu. Tehditvari bir üslupla elinde görüntüler olduğunu iddia eden Mutlu, olayın Alişan ve Buse Varol'un düğününde gerçekleştiğini iddia etti. İşte Lerzan Mutlu'nun o dikkat çeken göndermeli paylaşımı. Bana arkadaşım yollamış, hadi bugünün bilmecesi diye Türkiye'nin gelmiş geçmiş, hatta başkasıyla evliyken iki kızını çocuklarını bırakıp başka bir adama kaçan Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük Kawasaki'si ve Türkiye'de yemediği evli adam kalmayan eskinin meşhur uyuşturucu kaçakçısı ve onun zavallı kızı. Şarkıcı Lerzan Mutlu'nun öfkesi bununla da dinmedi. Yakında paylaşacağını iddia ettiği ve o görüntüleri paylaştıktan sonra o ünlü ismin kendisine yalvaracağını da iddia etti. Peki o ünlü isim kimdi? Bir zamanlar ekranlarda yaptığı sabah programlarıyla hafızalara kazınan Lerzan Mutlu sonrasında uzun süre ortalıktan kaybolmuştu. Paylaşımları gören takipçileri bu neyin öfkesi, yeniden gündeme gelme çabası mı şeklinde yorumlar gönderdi. Bir takipçinin elinde videon yok, reytingini yaptın gittin, yalan dolansınız yazması üzerine Lerzan Mutlu çok ağır hakaretler var videoda, arada kaldım, canlı yayın düğünde yalvararak sildirdi bana şeklinde cevap verdi. Mutlu takipçilerinin yorumlarını umursamazken ağır sözler içeren paylaşımlarına devam etti. Bu sefer Alişan ve Buse Varol çiftinin düğün fotoğrafını paylaşarak ne güzel bir düğündü canlarım. Bazen özleyip story'den giden ama film rulosuna kaydettiğim canlı yayınları açıp açıp izliyorum. Sizi sevenlere de izlettirsem mi şeklinde yeni bir açıklama daha yaptı. Lerzan Mutlu'nun elinde olduğunu iddia ettiği o videoda ne vardı merak konusu oldu. Mutlu'nun paylaşımları Instagram fenomeni Tony Avlar'ın gözünden de kaçmadı. Tony Avlar, Lerzan Mutlu'nun bahsettiği ismin Seren Serengil olduğunu iddia etti. Seren Serengil'in aynı saatlerde kendi sayfasından Lerzan Mutlu'yu kastederek attığı paylaşımda manidardı. Seren Serengil o paylaşımında o kadar güzel bir hayatım var ki, dostlarım var ki, burası orman olduğundan kuş sesleri, huzur, içsel huzur o da ayrı. O nedenle kapımın önünden geçen bu sessizliği kıskanan arabaların motor seslerini duymuyorum şeklinde yazdığı yazı dikkat çekti.
Bir zamanlar aralarından su sızmayan Lerzan Mutlu ve Seren Serengil'in dostlukları ne oldu da düşmanlığa dönüştü? Lerzan Mutlu zamanında Seren Serengil'in nişanına katılmış, eski dostundan övgülerle bahsetmişti. Mazide kalan samimi görüntüler yerini karşılıklı iddia ve hakaretlere bıraktı. İkilinin küslüklerinin sebebi bilinmez ama magazin gündeminde uzun süre konuşulacağı benziyor. Seren Serengil'in yakın dostu olarak bilinen Seyhan Soylu da olay bir video çekerek Lerzan Mutlu'ya göndermede bulundu.
Çakmaya çalışıyor. Boşluk arıyor. 2 senedir zaten böyle bir video olsa çıkarmaz mıydım? Ne motor? Ne merak ettiniz kimdi mi? Efendim bu 3. sınıf bir astrolist. Mutlu gibi gözüküyor ama mutsuz. Kadersiz yavrum. Anasının izinden gidiyor. Anası da böyle birilerini böyle evli barklı adamları falan ayartırdı. Caddede herkes tanırdı. Babam bile tanır ayol onu. Aa, dahası ne? Yani şimdi bunu mu söyleyeyim? Karı Konya'da pavyondaydı. Kızı böyle 3. sınıf astrolist falan bir arada sırada televizyon programları yaptı. Halen kafası neye gider, nereye gelir hiç belli değil. Ay, şimdi ben neyin gıybetini yaptım, neden anlattım? Bu karının zaten şimdi suratını koysam buraya tanımayacaksın.
Tartışmanın alevi böylelikle büyürken karşılıklı hakaretleşmelerin sonu mahkemede biteceğe benziyor.